Şu an yayında. Şunu çekin ya. Bravo de.
Evet hocam.
Abi biliyorsun ben her zaman e, futbol oynayarak prova...
Kötü olur.
Ah!
Can Bey bana verin.
Evet. Buyur Tokyo'cum. Abi Jesse'yi vurma, gözünü seveyim.
Alayım.
Köpeği vurma abi. Jesse çekil yavrum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Jesse kaçar orada.
Abi sen senelerce sen şeyde oynamışsın değil mi abi? Bayrampaşa'da mı oynadın?
Evet hocam. Evet, Can Hoca'nın gördüğünüz gibi top kontrolü
Müthiş.
Evet, top gitti.
müthiş, müthiş yani.
Ee, bu arada tabii biz ezber de yapıyoruz. Yani boş durmuyoruz.
Tabii.
Akıllı ol köpek yazan var.
Topa vururken aynı zamanda. He?
Akıllı ol köpek yazan.
Akıllı ol köpek.
Ya eskiden bizim burada şey yok muydu? Pimpon.
Masa tenisimiz vardı.
Evet, masa tenisi.
Ne oldu?
Langırt köpek abi. Langırt alacağız, langırt. Langırt alalım mı Zafer abi, ister misin?
Langırt mı?
Alalım.
Atari içeri.
Abi esas benim solum iyidir.
Öyle mi? Göreyim.
Bak çok iyi, gördün mü?
Gördüğün gibi solun güm.
<laughs>
<clears throat> Can Bey yeni e, Burda Olan Burda Kalır gösterisi ne zaman nerede?
Ee, burada olan burada kalır gösterimiz uzun bir aradan sonra pandemi nedeniyle ara vermiştik. Şimdi Yeni Kapı'da e, arabalı bir şekilde, arabalı olarak seyircilerimiz gelecek.
Röportaja girdi.
Arabalarını park edecekler ve bizi seyredecekler. Böyle bir operasyondayız şu an.
Bu arada hemen bir ek bilgi veriyorum. Arabadan inip kendileri için çizilmiş sınırda dışarıda oturabiliyorlar.
Evet, arabalarının çevresinde takılabilirler tabii.
Maskeli şekilde.
Maskeli bir şekilde böyle temas etmeden. Ee, yepyeni bir deneyim bu. Daha önce yapılmamış bir şey. Dünyada yapıldı mı bilmiyorum ama e, geçen Kenan yaptı. Kenan Doğulu. Gayet de güzel geçti.
Ee,
Gel.
E, ama bu e, bir şeyler anlatmak. Yani gösteri denilebilir, stand-up denilebilir, tiyatro denilebilir, ne denilirse denilir. Bir şey anlatmak ilk defa yapılacak arabanın içinde oturan seyirciye. İlginç bir deneyim olacak.
evet.
Bekleriz.
Şimdi bir evet bir soru geldi.
Tarihi bir an.
Ee, neden kareli gömlek giymemiş diye. Arkadaşlar gömlek kareli. Yanlış yok.
Ne oldu? Evet.
Öyle spekülasyonlar oldu.
Evet, bu spekülasyonlara cevap verelim arkadaşlar. Can Yılmaz akıllı ol, neden kareli gömlek giymiyorsun diyen arkadaşlara zoom yaparlarsa gömleğin içinde kare olduğunu görürler. Asla beyaz e, yani renksiz düz renk giymem ben.
Düz renk.
Böyle alerji yapıyor. Bünyede böyle kabarma yapıyor. Evet, ne var? Tokyo suratın değişti. Evet.
Yo şey bir bu tarafa yöneltmek istiyorum kamerayı.
Buyurun, buyurun. Buyurun. Abi
Sakal nerede? Sakal burada.
eskiden biz topa vururken yarım saat düşünürdük ayakkabıya bir şey olur mu diye.
Evet.
Şimdi onlar kalmadı.
Oho. Hocam topa vururken düşürürsen zaten top mop oynayamazsın.
E tabii yani İskit'ten ayakkabı gelince yani öyle deriz biz. İskit deriz.
İskitten.
İskit'ten Zafer abi kaç giyiyorsun?
Öyle soran olunca ben olsam ben de topa vururum ama
Hocam İskit'ten avanta anlamına mı geliyor?
evet. Evet.
Bedavadan yani.
Dükkana tebelle dükkana tebelleş olmak da denilir abi.
Arkadaşlar şu sakal gördüğünüz üzere.
Tebelleş.
Öner Bey'i gösterelim. Ee, uluslararası menajerimiz ve balık adam Öner.
Öner Bey şu an balık adam.
Balık adam mı?
Şu anda tatilini, Bodrum'daki tatilini kesip bizi ziyarete geldi. Bu organizasyon için, özellikle Perşembe günü Yenikapı'da yapacağımız organizasyon için tatiline kısa bir müddet ara verdi. Teknesi Gökova'da.
<chuckles>
Ee, bizi ziyarete geldi. Hem şu anda temrin yapıyoruz, temrin yapıyoruz, çalışıyoruz.
Ama temrin deriz biz.
Temrin deriz. Metnin üstünden geçiyoruz, doğaçlama çalışıyoruz aynı zamanda. Sen şöyle desem, ben böyle desem şeklinde. O arada da Öner de e, Zafer abiyi çalıştırıyor. Öner'in teknesinin adı Emel'in
Emel'in iki.
Emel'in iki.
bir.
Yes.
Zafer abi.
Gökova'da
Mirasu bir.
Bunun buluşunu anlatır mısın diyor.
Gökova'da bizi e, tekne bağlı şu anda. Kaptan ve iki tane miço, iki garson bekliyor.
Gars A, garson
Keyif yapıyorlar.
Diyorlar.
ikiye mi düştü?
Garson ikiye düştü çünkü çok kalabalık. Tekne fazla büyük olmadığı için Öner devamlı bir garsona çarpıyordu. Birini yolladı. Yolladı derken ona başka bir arkadaşın teknesine iş buldu. Çocuk ayrıldı.
Evet.
Şimdi bir soru var.
Buyurun.
Eee, geçtiğimiz aylarda Cem Hoca'nın yayınladığı bir videoda senin, eee, Kemal'den yediğin bir gol vardı.
Evet. Evet.
Bununla ilgili bir konuşabilir mi, yorum yapabilir mi dediler.
Tokyo, çocuk eğlendirmek der, denir değil mi?
Deriz biz.
Çocuk eğlendirmek.
Eylemek.
Çocuk eylemek.
Bak ya.
Evet, çocuğu eğlen...
Telefonu yan tutuyorlar.
He?
Niye?
E, bilgisayardan falan izleyenler herhalde Türkiye görüyor.
E, ama yani onu yapan çok az insan. Genelde herkes telefondan izliyor.
Evet. Telefonunun, telefonun görüntüsü konusunda bir bilgimiz yok şu anda. Ben bu işlerin piriyim. Yayıncılığı benden sorun diyen Tokyo yayın yaptığı için ben bir şey yapmıyorum şu anda. Ee, yayın düz mü, yan mı, kare mi?
Yayın hep burada kalacağı için.
Evet. Evet, isterseniz Zafer Algöz'e bir mikrofon uzatın.
Evet.
Buyurun Zafer.
Evet, Zafer abi, şimdi, eee, Can Bey'le konuştuk ki mini bir röportaj yaptık.
Evet, buyurun. Evet. Evet.
Kendisi içindekileri döktü.
Evet.
Ne demek lan içindekileri lütfen?
Eee, yani işte hislerini. <chuckles>
Evet, döktü.
Şimdi Perşembe günü, eee, sevenlerinizi nasıl bir gösteri bekliyor?
Yoksa asıl
Efendim aslında Türkiye'de değil, dünyada ilk defa e, arabada park et, seyret konseptiyle bir stand-up gösterisi yapacağız. E, hatta Can Hoca bununla ilgili şöyle bir şey dedi. Ya abi dedi, Amerikalılar bunu akıl etmemiş de yani niye biz önce Yani ha, acaba başkaları mı önden başlatsaydı, bekleseydik falan dedi ama genel menajerimiz Öner Işık,
Böyle bir öncülük yapıyoruz. Öner'in sinkaflı bir cümlesi oldu o sırada.
Öner dedi ki ben ekibime güveniyorum. Çünkü her şeyin bir ilki vardır, bir başlangıcı vardır.
Şöyle de
Ve bunu da siz ancak başlatabilirsiniz.
bir de şöyle bir cümle duydum ben ağzından.
Evet.
Edison sizin gibi düşünseydi ampul olmazdı dedi.
Evet, Edison sizin kadar düşünseydi şu an mum ışığında oturuyorduk dedi.
Onu da duydum ben.
Onun için de söylediğinde haklı.
Evet.
Biz ilk olarak bunu yapacağız. Ee, iki Temmuz akşamı saat yirmi bir otuzda Yeni Kapı etkinlik alanında isteyenler arabalarıyla gelecekler. Arabaların içinde oturacaklar. Biz sahneye çıkacağız. Arkada dev bir e, barkovizyon var.
Tamam be.
Oradan oturdukları yerden çok büyük ekranda.
Hemen bir bilgi girmek istiyorum.
Buyurun.
Ee, biletleri parketseyret nokta com'a girerek ve Biletix'te, Biletix'e yönlendiren
Evet.
Bilet satılıyor mu?
bir şey. E, tabii
Tabii.
Ha.
biletler
Kıyamet
E ben beleş zannettim abi.
satışta ya da Biletix'ten alabilirsiniz arkadaşlar.
beş değil hocam yani. Tabii. Tabii. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar.
Bir ikinizi şöyle yan yana görsek, sevenleriniz acaba aralarında bir, e, husumet mi var?
Evet. Bir husumet mi var?
Bir problem mi var? Hayırdır?
Hayır, husumet yok.
Evet.
Biraz geride. Evet.
Şöyle pandemi mesafesinde bir açıklama yapabilir miyim?
Evet. Buyurun.
Bazı arkadaşlar e, abi tavla oyunu sırasında el ele tokalaşmadınız ama bütün zarları okşayıp okşayıp durdunuz dediler.
Dediler.
Hayır arkadaşlar, onlar kat vardı aralarda. Her zar atışından sonra zarlar dezenfekte edildi.
Evet.
Evet.
Başlangıçta da edilmişti zaten.
Temizlendi.
Evet.
Ee, bu arada gözüm gibi baktığım sevgili kiraz ağacımdan sevgili Aydın Bey sayesinde bütün olmuş kirazlar tokatlanmış.
Evet.
Geriye bir tek şu yavrular kalmış gördüğünüz gibi. Şunlar kalmış. Bunların hepsi Aydın Bey tarafından Tokat kırsalına.
Abi sen yine şanslısın.
Daha yeni yeni oldu abi.
Sen yine şanslısın.
Tabii.
Necati yok burada. Sen Necati olsa bunu da göremezdik.
Evet. Evet, doğru.
Mesela erikte erikler duruyor.
Erikler duruyor mu bakayım?
Duruyor. Duruyor. Çünkü ekşi biraz.
Çünkü
Ha, çünkü bunlar,
E, damak zevkine uymadı arkadaşlarımızın abi.
evet, bunlar çünkü dola papazi.
Yoksa sakal bakal bunun anası bellerdi de.
Evet, papaz eriği olmadığı için kimse dokunmamış. Yoksa evet.
Papaz değil abi.
Bu yani kütür kütür yeşil papaz erik değil bu. Bu başka bir cins.
E, ama ekşi daha iyidir böyle ekşi.
Ha, o yüzden sakal tarafından pek bir rağbet görmemiş anladığım kadarıyla.
Evet. Yıkıyoruz.
Jesse gel oğlum, abilerin görsün seni. Jesse gel buraya.
Bakalım.
Jesse.
Müthiş.
Sakal bağırma diyorlar ya.
Müthiş.
Ben
Evet, Jesse'ye de
Sakal.
konuşmadım ki bile.
<clears throat> Çekimdeyiz yavrum.
Hocam sakal bağırma yazmışlar da ben ağzımı açmıyorum ki burada
Jesse.
Bak.
yani.
Hala ya.
Jesse.
Evet sevgili dostlar. Gün geçmiyor ki
Geleceğiz.
Evet.
e, Bulamadım abi.
Hocam şimdi e, iki Temmuz akşamında saat yirmi bir otuzda sahnede görüşürüz.
Evet. Perşembe.
Ben şu andan itibaren yokum yani, gidiyorum.
yirmi bir on beşte.
Yöneticiyle konuştum.
Niye? Ha şey yapıyorsun.
Yarın ben geleceğim.
Gösteriye geliyorum.
Yarın sizle tanışacağız dedim.
Hayır. E, ha, çalışacaksın.
Tamam dedim.
Evet. Zihin olarak çalışmak çok önemli arkadaşlar bu işlerde.
Yok, yarın başlayamıyoruz. O bir ertesi gün başlıyor.
Zafer Algöz birazdan buradan ayrılacak ve tabiri caizse inzivaya çekilecek.
Evet, inziva.
Gösteriye kadar.
Perşembe günü saat sekize kadar. sekizde inzivadan çıkacak ve gelecek. Ben de aynı şekilde birazdan tokyodes denen nabekar <laughs> yayını kestiği andan itibaren köşeme çekileceğim.
Evet.
Yani biraz dinlenelim. <laughs> Evet.
Hocam tıraş olmuşsunuz, hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Kaç para verdin?
üç yüz ver yeter. <laughs>
Yeter.
üç yüzler yeter aslında şey anlamına geliyor. Yani aslında dört yüz beş yüz de.
E, tabii yani üç yüz ver yeter dediği zaman aslında kaç para ki üç yüz yeter diyorsun diye insanın sorası geliyor.
Evet.
Ama sormadım ben yani üç yüz ver çünkü bayağı uğraştı çocuk. Ama ben bu tıraşı normalde yirmi liraya oluyorum zaten.
Hocam Beykoz'da öyle bir tane kuaför gördüm. Ee, diyor ki tüm düğün katılımcılarına saç toplam beş yüz lira diyor.
Kaç kişi gidersen git.
Kaç kişi gidersen git toplam beş yüz lira diyor.
E güzelmiş. O mesela öyle bir şeyi takip edip kalabalığa karışabilirsin.
Güzel.
E sen de arada çık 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 tıraşını ol git. Kız tarafındanız, erkek tarafındanız.
Fark etmez abi. O hala var mı ya?
E, var.
Yani damadın
Var.
Olmaz mı abi ya?
Var var.
ödemesi gibi bir şey hala var mı o gelenek?
Var.
Ha.
Var. Var. Var.
Evet.
Olmaz mı abi?
Erkek tarafı ödüyor hocam. Ve on beş on altı yaşında hayatında hiç kuaför koltuğuna oturmamış kız bile nasıl olsa damat ödüyor diye o da geliyor işte o
Oğlum telefonu yan tut lan. Millet bilgisayarlarından izleyemiyor şu an. Böyle görüyorlar bu videoyu.
Yahu
saçlar diye.
<laughs>
bilgisayardan mı seyrediliyor bu?
Evet arkadaşlar.